Arkadaşlar merhabalar. Ee, ışık kaynağım bozulduğu için e, şu an e, karanlık geliyor olabilir. Görüntü inşallah net çıkıyor. Bugün size siyah neon tetradan bahsedeceğim. Siyah neon tetra da e, tetra ailesinin dayanıklı bireylerinden biridir. Ana vatanı Güney Amerika'dır. E, altılı sekizli gruplar halinde bakılması gerekir. Ben de tabi bir tane e, akvaryumcuda bulduğum için e, aldım. E, kırmızı neon tetra da var bu gün ışığı neon tetra ile birlikte. E, arada yani bunu da yanlışlıkla almıştım bilmeden. Diğer e, gün ışığı Glowlight neon tetralar e, öldü. Bu sağlam kaldı. E, gene akvaryumcuya gideceğim. E, bulursam bunu e, yanına bir beş tane daha siyah neon tetra alacağım. Birkaç kere gittim, bulamadım arkadaşlar. Şimdi e, konumuza dönecek olursak ana vatanı Güney Amerika, yumurta saçarak üreyen dayanıklı bir balıktır. Etçil, otçul beslenir. Bitkili akvaryumları sever. Bu da e, daha önceden bahsetmiştim, kırmızı göz tetra gibi bir noktada durur. Boyu üç dört santimetreye kadar çıkabiliyor. E, onlu gruplar halinde, altılı gruplar halinde, sekizli gruplar halinde en az altı tane ol, olsun. E, akvaryumcular o şekilde tavsiye ediyorlar ya da bu hobiyle ilgilenenler en az e, altılı, sekizli grup halinde olsun diyorlar. Su şartlarına karşı oldukça dayanıklı olduğu söyleniyor. Barışçıl bir balıktır. E, kiraz barp, gül barp, e, cüce vatoz, leopar vatoz, zebra danio, e, dişi betalar, e, çöpçü balığı gibi canlı doğuranlar da uyumlu yaşar. Yalnız canlı doğuran yavrularını e, yediği söylenmekte. Bildiğimiz neon tetraya biraz andırıyorlar ama e, gri vücudun yan taraflarında siyah çizgi var. Dediğim gibi ışık bozulduğu için yani aydınlıkta çekebilsem daha iyi olur ama şu aydınlık tarafa da gelmiyor. Şu an normalde dolaşır ama inatla bugün e, akvaryum o kısmında duruyor. Orta ve üst seviyelerde yüzer. Akvaryum ortamında üretilmesi mümkün olan balıklardır. Evet, siyah neon tetra hakkında e, kısaca bilgi vermeye çalıştım. Bu balığı da beslenme tarzı aynı pul, granül yemler verebilirsiniz. Üstte, ortada genelde gezindiği için. E, pul, granül yem, arada canlı yem, iki haftada bir bitkisel yem, yapı, e, bitkisel yem e, verebilirsiniz. E, Ben de e, birkaç ay, hatta birkaç ay demeyeyim, dört beş aydır duruyor bu balık. Dediğim gibi e, gün ışığı tetralarla birlikte aldım. Bu da arada e, kaynadı. Bunu gün ışığı tetra diye almıştım. Sonradan fark ettim. Tabii geri götürmedim. Diğer e, gün ışığı tetralar e, öldü. En son bir tane kalmıştı. Bu arkadaşla bir de bu bir tık daha küçüktü tabii üç dört ay öncesine kadar. E, bir tık daha büyüdü. Tabii en fazla boyu dediğim gibi üç dört santimetre kadar oluyormuş. Ee, bu şekilde arkadaşlar siyah neon tetra hakkında da sizlere bilgi vermeye çalıştım. Kanalıma abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınız da benim için önemlidir. Ee, balıklarınıza ve canlarınıza iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.